Gelen geçen Zed'e kill veriyor. Bunu niye yapıyorlar bilmiyorum, anlamış değilim. Abi çok troll ya. Çok troll. Aşırı troll. Oo, oo, iğrenç oynanış. Ay. Direkt senin normalde Q'yu bekletmesi tamam, okey. Gözlerim kanadı ya. üç on iki ne ya? Çok sinirlendim. Gerçekten yeter. Aşırı sinirlendim. Selamlar dostlarım, ben Ömer. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ana hesabımızda Elmas Çilo'da Ekko versus Zed oynayacağız arkadaşlar. Karşımızda Zed var. Bu arada ben e, mid istemedim. Bana ikinci seçimim olan mid'i verdi. Ben de değiştirmek istemedim. Ama bilseydim bu çocuğun top'ta Rumble oynayacağını değiştirir giderdik paşalar gibi Darius'un karşısına. Olsun. Level iki mid, midi, level iki midi deneyebilirim diyor. Bak okuyamadım. Ah, o tutsa ölmüştü bu arada. Anla ki çok da önemli değil. Yani Zed'e karşı şöyle çok pısırık oynamamamız lazım diyecektim. Öldü bizim çocuk. Okey. Ya çocuk pek fazla kazanamaz.
Beklediğim buydu.
Güzel. Şöyle W açalım. Ya lane'i pushlayacağım için E'de açabilirim ama W'de işimize yarar. Şimdi bizimki o çocuğu kovalıyor.
Yiyorsa beni hafife al.
Geliyorum ama Zed de geliyor. Ölmüş ki oğlum bizimki. Hiçbir şey yapamam ben oraya.
Şimdi benim zamanım.
Yapacak hiçbir şeyim yok ki. Bu da flash attı. Gidemem ben oraya. Red'i de vermiş kardeşimiz. Canı sağ olsun, ne diyeyim ki yani. E açsaydık belki Lilia'yı yakalayabilirdik orada ama. Lilia kesti oraları da. Yani Zed kardeşim birazcık gereksiz yaptı bence bunu ya. Bilmiyorum, belki de benim hatamdır. Tam emin olamadım burada. Ama oyunu çok büyük sekteye uğratacak, bitirecek bir hareket yaptığını söyleyebiliriz bence. Ben base atayım.
Ben bu basamakları
Bir Doran yüzüğü alalım. Çünkü şu an bu çocuğun red'i var.
İşi çözünce bir teşekkür edersin.
Sürekli canını doldurup duracak. Hatta şimdi var ya, one shot bile yiyebiliriz bu çocuktan. Üzücü. Birazcık sıkıntılı. Safe durmamız lazım.
Bu kadar mısın ha?
Bizimki şeyi kesiyor. Kessin bakalım onu.
Fırla.
Biliyorum böyle olacağını. Gerçekten biliyorum.
Geri sar, geri sar. Vakit nakittir. Sözümü iyi dinle. Alacağın ibrettir.
Ne? Değmedi ki o. Değdi mi lan o? Emin olamadım. Değmedi gibi geldi bana. Ya bu saatten sonra benim bu laning'i oynamam gerçekten zor.
Başarı emek ister. Çabalamam bu yüzden.
Şimdi gelip gidip tek atacak bize. altı olup ona göre takılmamız lazım. Lane'i şu an üzerimde tutacağım ki bir şeyleri kaçırsın birazcık. Farmlar olarak bir şeyler kaybetsin. Lane bize doğru geliyor. Lilia botta Flash Ignite'ım her şeyim duruyor. Bu çocuğu deneyebiliriz ama işte şimdi gelecek tek atar itemlarla.
Hadi bakalım.
O kötü. Bir de W'su da buff aldı biliyorsunuz. Ya bu ne demek? W'sunu tak diye çıkartıp kafamıza direkt tek atmaya çalışıyor zaten fark ettiğiniz üzere. W'sunu gördüğüm an E deneyebilirim. W'su yokken bir şeyler denemek lazım çocuğa karşı. Zaten o, o kamasını almış. Benim üzerimde zırh yok. Çok az var yani. Var ama çok az var. Şimdi şuraya kontrol totemini de attı bu kardeşimiz.
Bugünü kaçırırsan yarını batırırsın.
Hop şunu keselim. Hop şunu da şöyle alalım. Burası... Ha yok yok gitmiyor. Güzel.
Kanka ayakkabılar kirlenmesin yalnız.
Şu an bu çocukla hiç takasa girmek istemiyorum. Büyük ihtimalle az önce biz ona X P kaçırttığımız için bizim ondan milim saniyeyle altı olma ihtimalimiz de var. Olmama ihtimalimiz de var. Çok iyi. Aldık oradan. Güzel. Arkada duracağız şu an için. Şu an böyle tek yapmamız gereken burada beklemek. altı olduktan sonra belki üzerine gidebiliriz. Kaması var.
Herkes bulamaz ikinci şansı. Ama onu iyi kullanacak yararsın.
W'su yokken de bir şeyler deneyebiliriz. W'su yokken de bir şeyler denemezsek hiçbir şey yapamayız bu çocuğa karşı. Şöyle bir kuşu alalım. Hop altı oldu. Biz de altı olduk. Güzel. Yani şu an için direkt one shot yemeyiz bu çocuktan. Öyle bir şeyin garantisini verebilirim size.
Lan şakası yok. Sen uza, magazin ol.
Şimdi ormancımız ejderhayı da alıyor. Ejderhayı alması hiç mi? Darius falan kastı. Darius'u bizim kayıtlayacak adamımız. Ezreal ona ölmez diye umut ediyorum ama ölmez ama kesebilir mi? Orası biraz muamma.
Ya bak.
Hop şöyle gel farm. Ah be! Farm'a vurduğu için orada gelmedi bize bu arada. Şu farmı hop.
Oyun zamanı.
Oha herkes gitmiş onu orada. Leona öldü zaten.
Kulak ver.
Takım biraz kavga ediyor. Ya bu lane bizim için şu an Burak'ın geçmek zorunda. Adamın üstünde iki kill var. Az önce refleks gösteremeden tek yediğimiz için bir canlı da kalmazsın be kardeşim.
Ben örnek almam, örnek olurum.
Ama farmımız şu an eşit. Aradaki altı farm diyor zaten, dört farm şurada. Bu bizim için bir yandan da şöyle bir kötülüğü var bunun. Zed istediği zaman istediği yere invade'e, şey invade diyorum, roam'a çıkabilir. Çünkü
Biz de böyle.
at, attı da güzel. Güzel güzel. Hiç hasar yemedik. Bir tanesi yedik, o da milyonlardan sekip geldi zaten. Şimdi R'lik manam bitti. Bu demek oluyor ki öleceğim. Not. Direkt base'e gidiyorum ben, daha fazla kalamam.
Bir dakika. Hangi gerçeklikteyiz önce onu anlayayım.
Direkt hemen hop, Randuin'in alt parçasını alalım ki one shot yemeyelim bu çocuktan.
Yeni ufuklarım beynimde hep faal.
Güzel.
Altınızı taşıyacağım benim.
Öleceksin oğlum, ne yapıyor? Oo. Öldü. Ama olsun, kesti onu. Ignite'ını da aldı. İlginç. Hoştu ama ben hiçbir şey kazanamıyorum. Hep bizimkiler bir şeyler kazanıyor. Şimdi taptaki Darius'a ben gidemem. Gidersem Darius beni de üstüne koyup kesebilir o çocuk.
Benden nefret edenler, sözüm size.
Botu deneyebiliriz.
Karşınızda duvarımı ördüm bile.
Botu deneyelim. Hop şöyle hemen push'u alıp ondan sonra bota gideceğim. Araba için ben normalde minyon uçuran alıyorum ama şimdi bu lane'de alamadık çünkü Zed var karşıda. Kronometre almamız gerekti. Onu alsaydık daha iyi olabilirdi her şey.
Bomba gibi geliyorum.
Şimdi şöyle üçe koyalım. Şunu da bire alalım. Bota bir koşalım. Hmm. Şuradan arkadan ah gözük. Çocuğu kesemedik. Buraya koşalım.
Benden iyisi var mı ki? Hakikaten.
Attım Ignite'ı buradan. Birileri gelirse diye ama manam hiç yok. Manam hiç yok. Öleceksin orada.
Kekeleme.
Manam olsa oynarız oraya ama manam şu an hiç yetişmiyor.
Burnum havada sanma.
Çünkü ilk item zırhın parçasını almam gerekiyor.
Ayağım yere basıyor.
Şimdi Darius'u orada totem var. Totem var. Kaçacak ki o çocuk. Buradan da şunu alalım. Yani can ve zırh şu an bizim için önemli. Yani abi bottakilerin oraya geleceği çok belli.
Bu algı değil bana.
Satıyorlar şu anda. Zed'in geleceği bottan çok belli. Aşırı belli botun geleceği. Yalnız saçma sapan oynuyor. Kaldı çocuk. O yüzden gidemedik oraya. Hemen o yüzden push'u alalım.
Bakayım base atıyorsa şurada base'ini buluruz. Yok, görünen yerde de base atmıyorum. Hemen push'u alıp bir yerlere gidebiliriz. Bir yerlere gitmek bizim için önemli şu an. Ya Darius'u kesemeyiz çok büyük ihtimalle. O yüzden botu denemek lazım. Buradan bir tane plate alayım bari. Gayet iyi. Şu an aslında oyun benim için biraz durağan akıyor. Safe akıyor ama işte gelen geçen Zed'e kill veriyor. Bunu niye yapıyorlar bilmiyorum. Anlamış değilim. Ama top laner'ımızdaki çocuk ölüp duruyor. Keşke beni verselerdi abi. Rumble'la da ölmezsin bence bu kadar Zed'e ya. Şeye, Darius'a. Arkada kalıp biraz farmı temizleyecek. Böyle farmları temizleyelim. Oğlum bu çocuğun dümdü gidiyor lan şeyleri. Geliyor geliyor. Çocuğu kesemeyiz ki ya. Ejderha var neyse. Zed sattı. Ejderha almamız lazım ama Darius gelecek şimdi buraya. Güzel. Geldim ona da. Gelemedim ona. Ne? Değmedi. Abi bu benim hatam oldu. Nautilus arkada adam kesiyor.
Beni tanı.
Navi'ye uyduk. Uyamamışız işte. Ya bari şunu alsaydık abi. Ne yapıyoruz biz? Abi çok troll ya. Çok troll. Aşırı troll. Versuru falan yazıyor. Maymuna bak. Çok sinirlendim şu an. Fit dedi fit dedi Versuru yazıyor ya. Oldu paşa. Başka emriniz var mı? Onu da getirelim. Siz yeter ki isteyin.
Bu mahallem için.
Allah Allah. Base'imizi atalım. Neyse sakin.
Az bekle.
Abim bir şey... Hiçbir şeyim yok oyunda dedi. Bizim hiçbir şeyimiz yok asıl ya.
Tap zaten olmuş motor. Oo. Oo, oo, iğrenç oynanış. Ay. Direkt orada bösleyecekken Darius'u Darius'un can çekmesi falan. İğrençsiniz abi.
Akıllı olun, geri döndüm.
Vallahi iğrençsiniz. Bu maç kaybettik.
Kendim hariç derdim yok çok. Bana benze ya da toz ol.
İğrençsiniz abi. Gerçekten iğrençsiniz.
Beni tutkum taşıyor, hırsım dolup taşıyor.
Öldü bari güzel. Ya boş boş konuşuyor Rumble ya. Dakika ikide öldü Rumble Dari'ye. Daha neyi tartışacağız ki biz?
Yaver
Kaçıyorum ben o zaman.
Sil baştan.
Güzel gold verdim bana bu arada.
Bu da kapak olsun.
Teşekkür ederim. Ulti yedik kafamıza. Elimden geleni yapıyorum ama yetmiyor elimden gelen. Ya buna da benim yapacak bir şeyim bence yok ya. Top lane'imiz motor olmuş. Biraz oynamaya çalışıyoruz. Bir şeyler deniyoruz ama elden gelen bu abi. Ne yapabilirim ki? üç sekiz oynuyor abi. sekiz kere ölmüş adam ya. Komik. T R'nin acısı bazen işler acısı. Ezreal'ımız fit değil yani. iyi durumda ama Darius, Marius'u, bilmem nesi, Leona'sı.
Ben bunu affederim ama unutmam.
Leona on bir on level oğlum Leona.
Grafiti sanat. Bırakın rahat.
Farm alamamışım.
Ya bir şey kat ya da baştan yarat.
Farm alamamışım. Farm. Üzücü. Ben side lane oynayacağım artık. Yapacak bir şey yok.
Beni bilirler tabi Ekko diye. Oyun değişir bir melodiye.
Abi bot farmına da gelirseniz söverim yalnız. Aldık, hemen gidelim şuradan. Darius Marius beni bir anda one shotlamazlarsa çok mutlu olacağım.
Ya şimdi bak.
Buradayım ki W atabil diye bana. Lee Sin'cim çok kötü oynuyorsun ya. Abi oradan bize Leona'yı atsan ne, atmasan ne?
Bir dahakinde oynayabilirim orayı. Takımım çok salak ya.
Cenazene gelmem ölümce senin. Hedef zirve.
Gerçekten takımım çok salak. Ah! E'ye gidemedim. E'ye giderken öldüm. Oynayın Ezreal kill al. Ya bak can çektiriyor orada. Evet, tamam. Maymun Rumble ya. <laughs> Nereye tipi attı o maymun? <laughs> Ağlamak istiyorum ya. Çok zor maç. Ama Ezreal'la beraber bu maçı çok rahat bir şekilde taşıyabiliriz. Ezreal'la beraber taşırız belki abi. Başka çare yok.
Geri sar, geri sar. Babam bana güç verdi, tüm zihnim hür. Bu kültür için düşündür bütün gün.
Kardeşim taşırım ben. Benle oynayın diyor. Oynayalım onu. Kuleye aldık, direkt çıkıyoruz. Hiç bak burada hiç oyalanmamızın esprisi olabilir mi bilemedim aslında ama çıkalım ya. Ben olmazsam direkt ölürler ya.
Bana derler vahşi
Leono'yla Lilia güzel combo yapıyor. Ne be oğlum? Ne be oğlum? Geldim. Bekle. Rumble da gelsin. Çocuğun reisiyle beraber o... Ah. Gelsin. Komik.
Vakit nakittir.
Sadece komik.
Sözümü iyi dinle. Alacağın ibrettir.
Aşırı komik. Baron'a gittiler. Baron da gidecek. Yani Lee Sin de çok kötü oynuyor ya. Aşırı kötü oynuyor. Ya sal abi sal.
Zamanın gölgesindeyim rakiplerimle.
Ormancımız da maymun. Ne yapayım ki ben onu? Lee Sin'imiz Rumble'dan beter. Bak full A D katıyor. Üzerindeki botu şu.
Yol açın. Ben geliyorum.
Aynen kardeşim. Yok ettik şu an, geldi mi?
Kekeleme.
Baron vermemiz bayağı üzücü oldu. Oyunu kaybedebiliriz. Yani zaten kaybediyoruz da taşıyamayız onu. Ben çıkıyorum ya. Şu tapa gideyim bari. Taptan kule açayım. Onda da şimdi Darius çıkarsa karşıma açtırır bana o güzel bir kule orada.
Madara olacaksın.
Emin olabilirim bu konu hakkında da. Yurdumun flameri diyor. Gerçekten yurdumun flameri.
Sen niye buraya geldin?
Oo, tekte gidersin.
Maymunsun ya. Git oyna, ne yapıyorsan yap. Ben çıkıyorum.
Bir dakika. Hangi gerçeklikteyiz önce onu anlayayım. Neye?
Oğlum ne? R attım geldim öyle mi uyuştu?
Az bekle.
Anladım o zaman hocam.
Onarmam lazım.
Base'imizi atalım. Yani bir Darius keseceğiz. Verdiğimiz kaynaklara baksana, yazık günah. Vallahi yazık günah.
Herkes bulamaz ikinci şansı. Ama onu iyi kullanınca rahatsın.
Çocuğu kesmek lazım da nasıl keseceğiz ben de bilmiyorum. Ezreal lazım buralara. Oğlum list ah ben de attım. My bad, my bad, my bad, my bad.
Gel geç.
Öldü o, öldü. Güzel, güzel. Darius yok. Ay ölüyor mu? Ah! Kalkanım düşmedi yere. Kes artık. Lee Sin Q'nu bekletme Darius'a karşı. Burst lazım kardeşim. Neyse bu çocuk dokuz bir olmuş. Güzel güzel. Maç iyi bir yere geldi. Orada ejderhaları çaldırıyoruz. iki iki oldu ejderha. Çok kötü oldu. Lee Sin'in normalde Q'yu bekletmesi tamam okeyim. Gözlerim kanadı ya. üç on iki ne ya? Neyse. Ezreal'la taşıdık taşıdık taşıyamadık. Geçmiş olsun beyler. Darius burada olabilirdi. Şimdi de gideceğim de middeki o dış kuleleri birazcık rushlamaları lazım. Oralarda kapışmak istemiyorum şu an. İki tane maymun var takımda.
Ben bu basamakları tek tek çıkarım bro.
Darius için de cellat lazım. Bende cellat yok. Morello'm da yok. Hiçbir yok. Şimdi Morello alabiliriz aslında.
Sokağın şakası yok.
Raven içinde kullanırız da. Ya kardeşim yapmayın işte.
Kulak ver.
Şöyle hemen farmı temizleyelim girmesinler içeri diye. on beş level Darius.
Yeni ufuklarım beynimde hep var. Altını taşıyacağım demirden elmasa.
Orada bir Draven'ı yakalasaydık süperdi de Draven'ı yakalayamadık. Çocuk ayıktı. Son anda mevzuya ayıktı. İlk başta ayıkmamıştı aynen. Şimdi Ezreal'ımızın flash'ı yok. Bu çok kötü.
Ezreal'ın flash yokken bir şeyler yapmak saçma.
Gelecek benim.
Açtım merceği, gelsene benimle filan. Boş boş konuşuyor. on iki kere ölmüşsün. Git bir daha öl kardeşim. Bir de mercek açıkken öl. Ne olur ki? on iki kere ölmek ne ya Allah aşkına ya. Gözünü seveyim ya.
Zordan kaçmam, ritmi bırakmam.
Rumble'dan kötü. Birazcık daha botu itelim. Botta farmlayalım. Baron yok. Ejderhaya iki dakika var. Base atalım. Çıkın oradan abi. Bir şeyler yapmayın şu an.
Olduğunu anlıyorum.
Ananı satayım.
Seviyorum bu hayatı. Remy.
Botu her şey gitti de takımları ayırmam bence daha worth oldu. İki takımı ikiye ayırdık. bire iki. bire iki. Tamam ben daha değerliyim ama bire iki bence iyi bir takas. İlya'da da gold vardı. Ah. O nasıl Q? Neyse tamam, sakin ol. Aha. Trolledi oğlum. Trolledi. Ezreal da trolledi ha. Bizim takım şu an heyecanlanıyor. Heyecanlanmasalar neler yapacaklar da. Ben olsayım için var ya, gerçi ben olsam burada bu olaylar olmaz. Dur bakalım, hayırlısı. Ezreal o Q'lar ne?
Ben bunu affederim ama unutmam.
Kafama atsan daha çok tutma <laughs> ihtimali var ya.
Benden nefret edenler, sözüm size. Karşınızda duvarımı ördüm bile.
Kardeşim bu farmları sana vereceğime çöpe atarım daha iyi. Hiçbir işe yaramıyorsun zaten.
Yiyorsa beni hafife al. Az bekle, her zaman devamlılığı.
Geldim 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 geldim.
Dualarını değil bana, rakiplerime sakla.
Totemin yok alanda. Alanda görüşün yok. Ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun benden? Ya he he. dört on üç maymun.
Şimdi Benim zamanım.
Biri dört on üç, biri şey bilmem ne. Bilmiyorum ya. Ya şu... Oğlum git lan git git. Nereye gitsem geliyorsun lan.
Hadi yallah.
Oradasın. Yeter yeter yeter. Attığın ultiye tüküreyim ya. Yeter ya.
Herkes hata yapar.
Farmlayacak alan bırakmadı adam bana.
Tartışmasız.
Yeter.
Ama risk aldığında yanlışların az olmalı.
Gerçekten sinirlendim artık. Yeter. Farm alacağız. Öl sen de kardeşim. Çok sinirlendim. Gerçekten yeter. Aşırı sinirlendim.
Kaldın. Benim artık derdim yok çok.
Bir insanın üstüne bu kadar da yük gelinmez.
Bana benze.
Bu kadar da yüklenilmez ya.
Ol.
Yeter lan! Yeter! Gel şu barona.
Hadi bakalım.
Adamlar barona gelmiyor ya. Kaç kalkana ya. Zed'i de çaldırır. Bak çaldırırsa direkt F F'i koyarım. Bu videoyu ama YouTube'a atarım. Derim ki gözler maymun görsün diye atarım yani. Ben base atıyorum.
Hadi bakalım bro.
Çaldırsaydın gerçekten küfür ederdim. Güzel. Hoş, güzel. Küfür etmek yok. Küfür etmek yok. Biz masum iyi, iyi çocuk. Temiz çocuk. Zonya'mız var. Morello'muzu da alırsak güzel olur. Az önce Darius falan hepsini orada W ile güzel stunladığımız için kazandık orayı.
İşi çözünce bir teşekkür edersin.
Şimdi midden güzel bir fight atıyoruz ve bu maçı direkt bitiriyoruz abi. Draven çok iş yapmıyor zaten şu ana kadar. Yani direkt onu one shot deyip burst diyebiliyoruz. Ya beni Draven kanserlemesin.
Ne haber?
Şey Draven diyorum. Rumble yeter. Bekle. Bekle, item bitiyor. Bekle.
Bir dakika. Hangi gerçek?
Item bitiyor diyorum. Hala bana bak. Buradan bir tane de kontrol sistemi alalım.
Yaver değil şansım.
Gidelim.
Ama hep var tarzım.
Kapışalım. Şimdi kapışmamız lazım. Son ejderi verirsek zaten direkt F F diye bağırabiliriz. Oyna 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 oyna. Şimdi oynanacak zaman.
Başarı emek ister. Çabalamam bu yüzden.
Bir zahmet gelin kardeşim.
Güzel Draven'ı kestim. Abi baba maçı keriler. Baba maçı bitirdi burada. Draven'ın flash ignite'ı bilmem nesi. Oradan onu aldım, oradan bunu kestim. Bitir. Go bitir. Go bitir. Direkt bitir. Bitir ulan. Orada Draven kardeşim sen hayırdır orada tek başına bitiriyorsun orada falan böyle artistik artistik hareketler hareketler takılmalar. Ekko'yla güzel one shot'ı koyduk orada kafasına. Sinirlendik arkadaşlar. Biz sinirlenince biliyorsunuz Challenger'ları tokatlıyoruz. Bayağı çekişmeli güzel bir maçtı. Oğlum oyunu bitirin lan direkt. Arkadaşlar hop şöyle bir R'mi basayım. G G. Arkadaşlar Ekko versus Zed yayında böyle çok çekişmeli, çok sinirli, temposu yüksek bir maçtı. Video için çok teşekkür ederim. Beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın.